Değerli kardeşlerim, Peygamber aleyhissalatü vesselam vücutta bir et parçası vardır. O düzgün olursa bütün azalar düzgün olur. O bozulursa bütün azalar bozulur diyerek kalbimizi ıslah etmeye bizi yönlendirmiş ve teşvik etmiştir. Hasan Basri Hazretleri şöyle buyuruyor: Kalpler altı şeyden dolayı fesada gider. Birincisi, tövbe ederiz diyerek günah işlemekten kalpler bozulur. İkincisi, ilim öğrenip onunla amel etmemekten dolayı kalpler fesada gider. Üçüncüsü, amel ederler ama ihlasla amel etmezler diye kalpler fesada gider. Dördüncüsü, Allahu Teala'nın rızkını yerler, Allahu Teala'ya şükretmezler. Üçüncüsü, Allahu Teala'nın taksimine razı olmadıklarından, ellerine gelen rızıklarına razı olmayıp isyan ettiklerinden dolayı kalpleri fesada gider. Ve altıncısı da ölülerini defnederler ama kabristandan biz de buraya geleceğiz, biz de burada kabire gireceğiz, kabirde bize salih amelden başka hiçbir şey fayda vermez deyip salih amele sarılmadıklarından namaza, Kur'an'a, zikre, ibadete, Kur'an'a sarılmadıklarından dolayı kalpleri fesada gider diye buyuruyor.